Değerli izleyenler, İttihadul Ulema üyesi Molla Mehmet Ali Altun yaklaşan Kurban Bayramı hakkında önemli tavsiyelerde bulundu. Altun, Allah katında en sevimli ibadet olan kurban ibadetinden mahrum kalınmaması tavsiyesinde bulundu.
Kurban Bayramı'na bir aydan az bir zaman kaldı. Alimlerden yaklaşan Kurban Bayramı ile ilgili önemli tavsiyeler geliyor. İttihadul Ulema üyesi Molla Mehmet Ali Altun, Allah katında en sevimli ibadetlerden olan kurban ibadetine ilişkin önemli tavsiyelerde bulundu.
Bize hamdolsun. Kurban Bayramı'nı Kurban Bayramı kılan, anlamlandıran en büyük özellik ise e, kurbanların kesilmesi, Allah-u Teala'ya kurbanların sunulmasıdır.
Kurban ibadetinin İslam'ın en büyük şiarlarından olduğunu belirten Altun, kurban Hazreti İbrahim'in tevekkülünü, Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Hacer annemizin sabrını sembolize ediyor dedi.
Kurban e, insanlık tarihiyle başlayan bir ibadettir. Günümüze kadar kesintisiz gelen. Ama sevgili Peygamberimize kurban kılma, kesmeyi Rabbimiz farz kıldı ve ümmetine de sünnet eyledi. E, hayrı büyük, bereketi büyük bir ibadettir.
Kurban kesmenin Müslümanlar arasında birlik ve beraberliğe vesile olduğunu söyleyen Altun, Peygamberimizin devamlı yaptığı bu ibadetten mahrum kalınmamasını tavsiye etti.
Bütün gücü yeten, imkanı yerinde olan bütün Müslümanlar bu Kurban Bayramı'nda kurban kesmeye gayret etmelidirler. Etrafımızdaki hayırseverler, yoksul insanlarla, özellikle medrese talebeleriyle kurbanlarımızı onlarla paylaşarak onların hayrına ortak olmak, gönüllerini hoş etmek, aramızdaki kardeşliğin pekişmesine, muhabbetin, ülfetin ziyadeleşmesine de bir vesiledir Kurban Bayramı. E, tabii ki bununla birlikte def-i beladır, kefareti zünuptur, vesile-i berekettir. Birçok hayrı e, içinde barındıran bir ibadet.